Benim korkum var biliyor musunuz?
Hey, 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 hey.
Evet, ee, şuraya.
Ayağımda takıya.
Canım.
Yüzden söylüyor.
Kulaklık taktık.
Yüzden. Gelin. Hey, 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 hey. Ayağımda takıya. Yüzden söylüyor.
Ayağına takıyor beni.
Başını tutma.
Makas say.
Söyle. Hey, hey, hey.
Arkadaşlar bizim e, grubumuzda bir kişi daha var.
Evet ama o gitti. Şu an o başka yerde, ben buradayım.
Bo Bolu gibi bir yerlerde.
Boludular.
Evet.
Hey.
Evet, evet. Korku başladı bende.
Hey, hey,
Kamerayı şöyle çekeceğim.
yeah.
Oğlum burayı ne yapmışlar?
Niye orayı elleme? Alarm var orada.
Nasıl atılıyor?
Onun kumandası var. Hadi.
Şöyle gösterelim. Burası bizim yeni garajımız.
Evet, burayı kapladılar arkadaşlar.
Eskiden böyle değildi burası. E, eskiden burayı tanıyanlar olur.
Evet yani. Hadi gelin kum oynayalım.
Bizim amacımız ama burada oynamak.
Ben bakkala gidip geleyim mi? Üç tane bir şey alacağım.
No.
Gidip geliyorum.
Tamam, bakkala gittik.
Baba ben de geleyim. Gelsin mi? Sen tek başına durabilir misin?
Durar. E tamamen kapılık var.
Aç, açılıyor. Kumandalı değil o. Geliyor mu?
Arkadaşlar bu ara bunların bina çok fazla.
Biz gidiyoruz.
Bay bay. Bunların bina çok değişti. Bizimki bu kadar değil. Değişmedi.
Baba bak otomatik değil, haberin olsun.
Tamam. Şöyle atıyorum. Atıyorum bitmiyor. Ama bina çok eski. Bu bina iki bin on dokuzdan beri var. Yani iki bin on ikiden beri var. Benim doğmadığım günden beri. Yoruldum ha. Arkadaşlar inşallah bu ara videom da izlenir. Dum dum. Doma domates, doma domates. Şöyle tutalım inşallah.